Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Dünya sevgisi bütün kötülüklerin başıdır diyor. Bizi gaflete düşüren, şer'i noktada, tasavvufi noktada, dervişlik noktasında yapmamız gereken işlerden, bu hizmetlerden men eden ve ahiret yurduna yönelik yapacağımız çalışmalarda bizi engelleyen şey efendim bir şekilde dünya sevgisi ve muhabbetidir ki re'si kullu hatiyetun, bütün kötülüklerin başıdır. Evet. Dolayısıyla, dolayısıyla bizler bir şekilde efendim, o yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki dünya ehline ahiret haramdır. Ahiret ehline dünya haramdır. Her ikisi ehlullah'a haramdır buyuruyor. Dolayısıyla bir şekilde efendim e, diyoruz ya tarikatımız der tariki Nakşibendi Uşaki lazım amet carı terk. Terki dünya, terki ukba, terki hasti, terki terk. Evet. Bu yolda efendim bu yola girenler dört şeyi terk edecek. Terki dünya, dünya sevgi ve muhabbetini. Terki ukba, ukbanın sevgi ve muhabbetini. Terki hest, benlik ve enaniyetini ve terki terk. Bu terk ettiği şeylerin de efendim e, cümlesini, e, fiilini bir şekilde terk edecek ve melamet hırkasını eynine giyerek hizmetine, yoluna devam edecek. Peki bunun işareti nedir? Biz dünyadan ne kadar terk edersek kefemizi ve efendim e, efendim heybemizi ahiret dolduracak, hizmet dolduracak. Size bütün varlığımla temin ediyorum ki dünyadan ne kadar boşalttıysam ahiretten o kadar dolmuştur. Dünyadan ne kadar boşalttıysam dünyanın telaşesi, teşkalesi ve meşgalesi benden o kadar uzaklaşmıştır. Evet, hadis-i kutsi Cenab-ı Hak dünyaya efendim vahyetmiş. Ey dünya, senin peşine koşanlar için sen uzaklaş, senin peşine koşmayanlar için de sen hizmetçi ol demiştir. Dolayısıyla dünyadan dünyadan uzaklaştığın müddetçe efendim efendim dünyanın yükü, meşgalesi, teşkalesi senden uzaklaşır. Allah'ın yardımı ve nusreti seninle beraber olur. Maddi ve manevi istediğin her murat hasıl olur. Ama dünyaya meylettiğin müddetçe, dünyanın peşine gittiğin müddetçe dünya senden uzaklaşır. Efendim bir serap gibi, hani böyle çölde böyle serap görürsün. Yani ağzın burnun kurumuş, öyle yazmışsın. İleride böyle o vahalar, sular, yansımalar falan. Sen gidersin o uzaklaşır, sen gidersin o uzaklaşır. Öyle bir şey yoktur yani. Evet. Evet. Dünya güzel bir kadın suretinde efendim, efendim taliplerin önüne korunurmuş böyle. Efendim o onun peşine gittikçe o böyle gel, gel, gel deyip efendim onu cezbeden, talep edenleri böyle kendine doğru cezbedermiş. Efendim o geldikçe o uzaklaşırmış. Ona sahip olma diye bir şey yok yani. Evet.
Ondan sonra efendim bir şekilde bu hal ve minval üzere efendim emaneti efendim bir şekilde teslim edenler, öbür aleme geçenlere efendim o sevdikleri, biriktirdikleri, topladıkları dünya efendim kötü bir acuze kadın suretinde onların önüne konurmuş. Öyle de pis kokarmış ki böyle acuze, miskine böyle bir su- surette efendim pis bir koku var. Efendim o cehennem ehli derlermiş ki, diyeceklermiş ki Ya Rabbi şu pis acuze kadını kokusundan nefret ettik, suretinden ve tecellisinden nefret ettik, şunu bizden uzaklaştır da yani bizi bir an evvel cehenneme sok ki şunun pisliğinden, şunun acuzelinden kurtulalım diye efendim bir şekilde efendim e, Cenab-ı Hakk'a sığınırlarmış da o o dünya, acuze suretine gözüken dünyada ehil efendim dermiş ki siz beni dünyada çok seviyordunuz, biriktiriyordunuz, topluyordunuz, bana aşıktınız, benim peşimden koşuyordunuz diyecekmiş. Bugün de ben sizi seviyorum deyip ehlini alıp doğru cehenneme gideceklermiş. Allah hafazan Allah ve iyyakum. Dolayısıyla kardeşlerim bir şekilde halimiz halde iken, bu fırsat elde iken, zikrimiz dilde iken, gel hu diyelim yahu dediği gibi efendim bir şekilde bir şey gafletten uzak olmak. Evet, gaflet ile dünyada bin yıllar yaşa, marifet kuşu konmaz akılsız başa, görmeden cemalini gitmezem haşa, rüştüğüm manada gördüm gidiyorum dediği gibi efendim bir şekilde gafletten uzaklaşmak, dünyadan dünyaya olan meylimizi bir şekilde bir şekilde efendim frenleyebilmek ve asıl gideceğimiz yurda doğru hazırlıklı olabilmek, gayret ehli olabilmek.